Evet, herkese merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün de hava o kadar güzel ki mutfağım böyle ışıl ışıl. Yani güneşi özlemişiz. Şimdi ben de sabah sizinle kahvaltımı paylaştım. Öğlen bir şeyler çekti canım, böyle yemek istiyorum öğlenleri. Yemek tarzında değil de daha böyle salata tarzı şeyler tüketiyorum evdeyken. İş yerindeyken yemek yiyorum. Yani akşam ne yemeğim varsa, işe ne götürdüysem onu yiyorum. Şimdi burada kendime şöyle yeşil mercimek salatası yapacağım. Şöyle karışık turşum vardı. İçine turşu da normalde kornişon koyuyorlar sadece ama ben şöyle karışık turşulu yapmak istedim. Yani canım böyle turşu da çekiyor, tatlı da çekiyor. Daha karar veremedim. <laughs> Yani bilmiyorum cinsiyeti ne olacak bebişin ama böyle ilk zamanlar mesela çok şey yapıyordum arkadaşlarım. Tuzlu şeyler. Mesela zeytin. Yani deli gibi zeytin yiyordum. Ama daha sonra o zeytin isteğim de geçti. Yani şu anda normal yiyorum.
Şimdi yeşil mercimeğe önem gösteriyorum arkadaşlarım. Yani haftada mutlaka bir kere tüketmeye çalışıyorum. Ya salatasını, işte bazen yemeğini, bazen çorbasını. Hani değişik değişik yapıp yemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlarım, geçen hamileyim videosunda bir ön video çekmiştim böyle. Buna ultrason resimlerimizi yapıştırıyordum. Bu Merhaba Dünya kitabına, anı defterine daha doğrusu. Şimdi birkaç arkadaşım sormuş. Instagram'dan da ulaşan oldu bana. Ben hemen belirteyim. Bu hamilelik haberimi aldığımda eşim bana sürpriz yaptı. Bunu Çiçek Sepeti'nden söylemiş ama Trendyol'da ve başka sitelerde de var yani arkadaşlarım. Yani fiyatları değişiyor. Ben yine linkini aşağıda sizler için bırakırım. Bu sürpriz bir kutu mutluluk geldi diye. Bu kutu içinde gördüğünüz gibi Çiçek Sepeti'nden Merhaba Dünya. Şöyle bir defteri var. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Soran arkadaşlarıma ya da alacak olan arkadaşlarıma şöyle bir fikir olsun. Şöyle ajanda şeklinde. Yani boyutu büyük değil. Şöyle göstereyim. Bir karışlık bir boyutu var. Yani çok büyük bir defter değil. Şöyle telli. Sonra ilk başta burada Merhaba Dünya diyor. Burada işte şey yaparım. Bebişin ilk doğum resmini koyarız diye düşündüm. Daha sonra sürpriz bebek geliyor diye tarihleri belirtiyoruz. İşte annem öğrenince ne yaptı, babam öğrenince ne yaptı, bu haberi ilk kimlerle paylaştınız yazıyor. Daha sonra burada hamilelik süreci ve kontroller yazıyor. İşte ben hastaneye gittiğimde not aldım. Daha sonra ilk fotoğrafım ultrasonla çekilmiştir. İlk fotoğrafı bu da <laughs> bebişimizin. Hem hatta burada tarih, yer, haftası yazıyor. Daha sonra adım ne olsun var. Seçilen isim, ismin anlamı hikayesi var. Cinsiyetim belli oldu mu? İşte annemin tepkisi, babamın tepkisi, kız diyenler, erkek diyenler. Buraya hep yazacağız biz. <laughs> Erkek diyenleri, kız diyenleri. Hatta şöyle yapalım. Bu videonun altında kız hissedenler ve erkek hissedenler yazarsa çok sevinirim. İlk banyo yapışı. Allah izin verirse bunları dolduracağız. Daha sonrasında aylığa geçiyor bu anı defteri. Bir aylık oldum. Bir aylıkken yapabildiğim şeyler, sevdiğim şeyler.
Evet kızlar, şöyle ara öğün olarak da kendime şöyle nar ayıkladım. Bir kase boyunca, yani bir kase nar yiyeceğiz bebişle beraber. Yani hamilelikte nar, ayva, yani bunlar çok önemli, çok faydalı. Özellikle de şeker hastalığınız var ise, yani benim gibiyseniz, ben ara öğünlerimi meyvelerle geçiştiriyorum. İşte nar yiyorum, ayva yiyorum, mandalina çok tüketiyorum, portakal. Yani sizlere tavsiye ederim ara ara öğünlerinizde bol bol meyve tüketmenizi. Yani kışın da göreceğiz, gebelikte kışı da görüyoruz. Yazı da göreceğiz Allah'ın izniyle. Benim doğumum Mayıs sonu Haziran başı gibi olacak Allah'ın izniyle. Yani o zaman da erikler, çilekler, kiraz çıkıyor muydu? Daha çıkmıyordu galiba. Yani böyle bol bol meyve tüketiminin bebeğe de çok büyük faydaları var. Her bir şey yerken bol bol araştırıyorum. Sadece internete bağlı kalmıyorum. Kitap kaynaklarından bakıyorum. Sonra doktoruma soruyorum. Yani sadece internete bağlı kalmıyorum ama nar ve ayvanın çok faydası olduğunu biliyorum. Hem bebeğe hem de gebe anneye, yani herkese faydası var ama gebelikte daha büyük faydası var. Sizlere de tavsiye ediyorum. O zaman biz bebişle bize afiyet olsun. Evet arkadaşlarım, ben akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Şöyle dediğim gibi zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağım. Şöyle güzelce havucumu da yıkadım, pırasamı da yıkadım. Yani böyle soğanlı bir şey kavurmadığımda çok rahat mutfağa girebiliyorum açıkçası. Ama soğan kavururken mesela soğanın kokusu beni çok rahatsız ettiği için maske kullanıyorum. Yani sizler de eğer ki yemek kokusundan rahatsız oluyorsanız kesinlikle maske kullanabilirsiniz. Şimdi o halde hızlı hızlı yapımına başlayayım arkadaşlarım. Yağımı koydum, havuçlarımı hemen yağda kavuracağım. Daha sonra pırasamı kavuracağım. Bir de ben buna salça eklemiyorum. Normalde zeytinyağlı yaptığımda salça eklemiyorum ama eşim öyle yemediği için birazcık da salça ekleyeceğim. Daha sonra çok hafif bir pirinç koyacağım. Dediğim gibi pirinç yemediğimden dolayı da çok pirinç yapmıyorum.
Evet arkadaşlarım, benim şöyle pırasa yemeğim oldu. Afiyetle inşallah, dediğim gibi yanında yoğurdum ve tavuk suyu çorbamla beraber tüketeceğiz. Şu ana kadar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.